Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle birlikte HEKTAŞ hissesini inceleyeceğiz. Neden bakıyoruz? Çünkü bunu sizler talep ettiniz. Yorumlarda birden fazla defa görünce dedim ki bir Hektaş'a bakalım dedim. Hektaş'ın öncelikle temel analizini, ardından teknik analizini hep birlikte yapacağız. Analize geçmeden önce de arkadaşlar açıklamalar kısmında sizler için Midas Yatırım'ın linkini bırakıyorum. Midas Yatırım'ın linkine tıklayıp indirip üye olduktan sonra arkadaşlar hem Borsa İstanbul hem Amerikan borsaları hem emtia tarafında tek bir noktadan e, yatırımlarınızı yönetebiliyor ve düşük komisyon oranlarıyla işlem yapabiliyor olacaksınız. Hepsi nerede? Açıklamalar kısmındaki linkte Midas Yatırım'da arkadaşlar. Haydi gelin başlayalım. Evet. Şöyle bir şuradan açalım. Sizlere zahmet. Baktığımız vakit hisse halka açıklık oranı yüzde kırk bir, betası bir. Yani Borsa İstanbul'la paralel hareket ediyor arkadaşlar. Borsa bir çıkıyorsa bir çıkıyor, bir düşüyorsa bir düşüyor. Öyle bir noktada. Cari oran birmiş, sıfır doksan beşe doğru geri çekilme yapmış. Yani burada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. birin üstünde kalması, bir ve birin üstünde kalması daha iyi olurdu. sıfır doksan beşler seviyesine bunu artırması lazım. Likit oran sıfır yetmiş birmiş. Yine tek keza sıfır yetmiş birlerde. Burada da bunun sıfır seksenlerin üstüne atması lazım. Nakit oran tarafı güzel. on birmiş, otuz bire çıkmış. Şirketin cebinde nakit ve nakit benzerlerinin oranı artmış. Burası güzel. Aktif karlılığa bakalım. Yüzdesel bazda on bir buçuktan bir buçuk yani ikiye doğru geri çekilmiş. Ciddi manada bir aktif karlılıkta bir geri çekilme söz konusu. İzleyeceğiz bakalım. Brüt esas faaliyet kar marjı kırk birmiş, otuz üçlere doğru geri çekilmiş. Esas faaliyet kar marjı yüzde otuz ikilerden yüzde on dörtlere geri çekilmiş. Favök marjına bakarsak otuz dörtten on yediye yarı yarıya bir favök marjında geri çekilme var. Net kar marjı yüzde on altıymış, yüzde beşe doğru geri çekilmiş. Öz sermaye karlılığı yüzde kırk altı büyüyorken şu an yüzde dokuz büyümede. Maliyet oranlarına bakarsak on altıymış, elli altıya çıkmış. Yani maliyetler artmış, kar marjları aşağı düşmüş. Buna rağmen şirket az da olsa büyümesini koruyor. Büyümeye devam ediyor. Yani normalde mesela eksi görebilirdik R O E tarafını ama yine bir şekilde kendini korumuş. İyi. Şöyle pardon. Şöyle baktığımızda birazdan sektörüne göre rasyolarını karşılaştıracağız ucuzluk pahalılık tarafına. Hisse başı kar seksen yedi kuruştan on kuruşa düşmüş. Ciddi manada hisse başı karda bir düşüş var. R O I C oran yirmi ikiymiş, beş buçuklara düşmüş. Yani nasıl söyleyeyim? Öz kaynakları daha verimsiz yönetiliyor. R O I S oranında da düşüş zaten bu gelişe göre bu düşüş makul yani sıfır elli dokuzdan sıfır otuz dörtler olduğunu söyleyebiliriz. Şirketin borç durumu yüzde yetmiş dokuz buçuklardan yüzde seksen bire çıkmış. Ciddi bir borç durumunda bir artış yok ama ciddi bir borç yükü var. Onu söyleyelim.
E, yabancı para tarafından ziyade stok devir hızı bir altmış beşmiş, bir on sekiz. Biraz stokları daha yavaş eritiyor. Aktif devir hızı sıfır yetmiş birden sıfır otuz altıya düşmüş. Yani bunun artması lazım, düşmemesi lazım. İhracat tarafı iki buçuktan üç buçuklara gelmiş. yüzde birlik bir ihracat tarafında bir artış söz konusu. Yabancı para yükümlülükleri ve pozisyon varlıklarına bakarsak yabancı parada net pozisyonda bir açığı bulunuyor arkadaşlar. Şöyle satışlarına bakalım. Bakın hani şirkette geri gelmiş kar marjlar şöyle böyle diyoruz ama net satışlar neredeyse aynı arkadaşlar. beş nokta altı, beş nokta iki, beş buçuk buralarda gidiyor ama kar marjlarındaki geri çekilme ciddi manada esas faaliyet karını aşağı yönlü indirdi. Yani burada ana nokta şu: kar marjlarının yukarı gitmesi lazım. Kar marjlarında yukarıya yönelik bir hareket görüldü mü Hektaş'ta daha pozitif seyirler görebiliyoruz. Amortismanların satışların maliyetin oranı iki seksen beşten beş on dörde çıkmış arkadaşlar. Bunun artması lazım değil, düşmesi lazım. Yabancı para tarafında eksi, yabancı para net pozisyonun eksi olduğunu söylemiştik. Yatırımlarındaki duruma şöyle bir bakalım Hektaş'ın. Hektaş'ın şu an için tek albenisi gördüğüm kadarıyla birincisi zaten teknik tarafta artık ciddi bir sıkışmada, diplerde. İkincisi de yatırımlarında yüzde yüz yirmi beşlik bir artış var. Bir. İkincisi maddi ve maddi olmayan duran varlıklarda yirmiden yirmi üçe çıkmış oran. Burada da bilmediğimiz şirket içi elde ettiği bir patenttir, tescil hakkıdır, yani bir yönetim hakkıdır, bir ürünün bir şeyidir. Yani bir şey elde etmiş. Bu da pozitif. Toplam borç durumu dediğimiz gibi yetmiş dokuzlardan seksen bire çıkmış. Bunun düşmesi lazım. Ee, şirketin Piotrowski F skoruna bakarsak beşmiş, ortaymış, üç şu anda kötü durumda. bir, iki, üç yani o kötü deriz. Hani üç neyse deriz, hani kötümüs, kötümsü gibi yani. sekiz dokuz en iyi puanda, bilginiz olsun. Baktığımız vakit çarpanlarına arkadaşlar, yani şirketin çarpanı fiyat kazanç oranı yüz doksan. Çok ciddi pahalı. Yani yüz doksan yıllık karı. Şey de değerlendirebilir. Kimisi şunu da diyebilir. İşte diplerinde gibi de değerlendirebilir ama şu an net bir şekilde bulunduğu sektöre göre pahalı. Piyasa değeri, defter değeri pahalı. altı buçuk sektör bu on dört. F D F A V Ö K yine keza aynı şekilde pahalı olduğunu söyleyebilirim. Sonuç olarak arkadaşlar nasıl derseniz FinTables'a da bakacağız. FastWeb tarafı bu şekilde. Gelin bir de FinTables'a bakalım. FinTables'a baktığımda bak satışları aynı gelmiş. sıfıra sıfır. Yani hiçbir artış yok satışlarda. Fakat net dönem karında yüzde seksen yedilik bir düşüş var. Zaten burası ciddi manada, ee, tetikliyor negatif anlamda. Karnesi altıda bir büyük karlılık, altıda bir büyüme, altıda bir borçluluk. beş üzerinden bir. İyi bir karne yok karşımızda. Mal kimde? Mal en fazla Citibank'ta arkadaşlar. Diyeceksiniz ki o kadar kötü, işte kötü diyeyim mi? O kadar işte bu düşmüş, şu düşmüş, iki tane güzel bir şey var dedik falan filan. Mal Citi'de yüzde on yedi oranında. yüzde on altı iş yatırımda. yüzde sekiz Oyak'ta arkadaşlar. Yatırım fonları yüzde beş. Peki niye Citi buna ilgili? Arkadaşlar çünkü fiyatı zaten bayağı aşağılarda.
En fazla hangi fonda var? İşbank'ın bir fonunda var. Garanti'de var. Hedef portföyün başarılı yönettiği H J B fonunda var. H D K'da var yine hedef portföyün başarılı yönettiği. Sonuç olarak nasıl bir bilanço? Arkadaşlar açıkçası şu. Bilanço pek iyi değil. Fakat iyi bir firma Oyak, e, Oyak Holding, Oyak firması, yani Oyak grubunun firması iyi yönetiliyor. İyi yatırımları var. E, Oyak grubu bu şirketi toplayacaktır. Yani iyi firma böyle kötü dönemlerde alınır. Beklersin, sana çok ciddi bir getiri sağlar. Ters yatırım. E, karşıt yatırım derler buna. Ters yatırım ve karşıt yatırım anlamında. Yani bu noktada buranın karşıt yatırım fırsatı kullanılabilir. Bilginiz olsun. Gelin bir de teknik tarafına bakalım. Teknik tarafa baktığımızda al işte bu, yani burada zaten kendini gösteriyor. Bak şuraya bak. Yüzde kaç düşmüş zirvesinden şu an için açıkçası merak ettim arkadaşlar. Şu an hızlı bir şekilde bakmak istiyorum buraya. Bulabilirsem ki bulacağız. Sıkıntımız yok. Şurada mıydı? Orada değil ya. Şurada en aşağıda alanlı. Burada mıydı? Evet, fiyat aralığı burada. Şundan da bakabiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu güçlü bir mıknatıs alalım kendimize. Baktığımızda yüzde kaç düşmüş arkadaşlar? En dip gördüğümüz yüzde altmış bir düşmüş. Yani yüzde altmış bir düşen bir malı yabancı gelmiş almış. Niye almış? Ya zaten ciddi düşmüş demiş. Tamam mı? Şimdi şunu da ben bir yana doğru kapatayım ki daha net bir şekilde görelim. yüzde altmış birlik bir düşüş var. Baktığımızda daha da aşağılara doğru ben gelmek istiyorum derse on sekiz nokta kırk seviyesi destek. Buralar orta uzun vade e, maliyetlenmek için güzel yerler. Benim şahsi görüşüm. on sekiz nokta kırk alttaki destek arkadaşlar. Şu an dip sinyalleri de gelmeye başlamış açıkçası. Yani ne zaman ki şuradaki şu düşenin kırılır, düşen bir kırılım yaşar. O zaman oralarda bir hareketler görebiliriz. Şura. Yes. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şöyle çok ciddi buraları da kullanmış son zamanlarda. Bir gidiyorum demiş, bir daha gelmiş. Ne zaman ki o düşen kırılır olur. Mesela Hektaş on Mart iki bin yirmi ikide ciddi bir rally başlatmış aslında. on Mart iki bin yirmi. Peki bu on Mart iki bin yirmi ikide Hektaş'ın oranları ne durumdaymış? Şu an ciddi manada merak ettim. Rasyo analiz tablosunu şöyle bir açalım. Pardon. Piyasa çarpanlarını şöyle bir açalım FinTables'tan. altı ay diye demeyeceğiz de buna ne diyeceğiz? üç yıllık istiyorum ben. on Mart iki bin yirmi iki dedik değil mi? Tablo istiyorum ben. Şimdi bakın. F K P D D D. Evet, on Mart iki bin yirmi ikiye gidelim bir izninizle. Hani bu çarpanlarının kaç olması lazım? Çok merak ediyorum şu anda. Sizler kadar en az ben de merak ediyorum. O gün bile biz bunun analizini yapmışızdır. on Mart iki bin yirmi ikiye on aynen on Mart iki bin yirmi iki. Bu kaç? on dört Mart, on Mart. Yes. Bakın F K'sı otuz dokuz, piyasa değeri defter değeri dokuz iken bu şirket ralliye kalkmış. F K'sı otuz dokuz iken şu an F K'sı yüz doksan. Demek ki F K otuz dokuz, piyasa değeri şu an on üç on dört, piyasa değeri defter değeri dokuz iken Teknik tarafı da inceleyip aslında oralarda yine böyle ciddi hareketler görebiliriz. Daha da böyle efektif ama şunu da söylemekte fayda var. Yine tekrarlayayım. İyi şirket böyle kötü dönemlerde alınır arkadaşlar. Bakın gayet de güzel. Düştükçe bunu birileri topluyor. Böyle sabit gitmesi gereken toplanan bir alana da ee, neden girmiş olmasın. on sekiz nokta on sekiz nokta kırk seviyesine kadar geri çekilme yaşayabilir. Bugün de bugün kısa vade konuşalım. Ee, kısa vade için uzunu söyledik. Yani beklenti olduğunu. Kısa vade için bugün bir doji yapmış. Doji star diyelim biz buna. Yarın pozitif kapatırsa Hektaş'ta böyle bir yirmi birlere doğru bir hareket gelebilir. Özellikle Hektaş için şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, yirmi ikinin üstünde kapatmadığı sürece böyle bir kalıcı hareket beklemek zor. yirmi ikinin üstünde. yirmi ikinin üstünde kapattı gider direnç yirmi üç seviyesi, gider yirmi altı seviyesi. yirmi altının üstünde kapatırsa gününü geldiğinde yirmi, o zamanlar belki ortalama yirmi beşler de olabilir. yirmi altının üstünde kapatırsa Hektaş'ta trend dönüşümü görme şansımız yükselebilir. Ama şu an için öyle bir görüntü yok. Şu an için grafik diyor ki beni uzun vade karşıt yatırım düşünen beni alabilir diyor. Kısa vadecileri ben çok memnun etmem diyor. Grafik bunu diyor. Yani bu alırsın, iki yıl sonra bir bakarsın çok ciddi bir prim görebilirsin. Tamam mı? Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendine çok iyi bak. Fırsatları kaçırma. İyi günler diliyorum sana.